Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle insan ve çevre ilişkilerinden bahsedeceğim. Biliyorsunuz geçen derslerimizde biyoçeşitlilik, ekosistem, habitat kavramlarından bahsetmiştik. Biyoçeşitliliğin insana faydaları, biz insanların faaliyetleri ve bu faaliyetler sonucunda biyoçeşitliliğin nasıl etkilendiğinden önceki derslerimizde ne yapmıştık? Bahsetmiştik. Bugün ise arkadaşlar ne yapacağız? İnsan ve çevre ilişkisinden kısaca sizlere bahsedeceğim. Evet gençler, ilk olarak çevre nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. Her canlı beslenme, barınma ve tüm ihtiyaçları için çevresindeki imkanları ne yapmak zorundadır? Kullanmak zorundadır. Yani biz insanlar, hayvanlar, bitkiler, yani bütün canlılar çevresiyle ilişkili olmak zorunda. Hatırlarsanız ekosistem kavramında bundan uzun uzun bahsetmiştik. Ne demiştik? Ekosistemlerin dengeli bir şekilde devam etmesi, hayattaki bu döngünün devam etmesi için biz insanlar, hayvanlar, bitkiler, yani canlılar ve cansız varlıklarla bir ilişki içerisinde olmak zorundaydık. Doğada insan etkisi olmadan var olan, dünyadaki yaşamın temeli için gerekli olan zenginliklere doğal varlıklar diyoruz. Yani arkadaşlar, hani ekosistemi anlatırken bahsetmiştim ya, bazı cansız varlıklar vardı. Bize ekosistemdeki yaşam için olanak sağlıyordu. İşte bunlara ne diyoruz biz? Doğal varlıklar. Yani doğada insan etkisi olmadan bulunan ve bize yaşam temeli için gerekli olan zenginlikleri sunan doğal varlıklar. Ne bu mesela? Hava, su, güneş, bazı bitkiler, madenler doğal varlıkları nedir gençler? Örnektir. Doğa tüm canlıları yaşamaları için bu varlıkları karşılıksız ne yapar gençler? Sunar. Yani bu doğal varlıklar bizim için son derece nedir? Önemlidir diyebiliriz. Evet gençler, biz insanlar nasılız bu doğayla ve doğadaki doğal varlıklarla iç içeyiz. İç içe de olmak zorundayız yaşamak istiyorsak eğer. İçtiğimiz su, yediğimiz yemekler, giydiğimiz kıyafetler ve hayatımızı devam ettirmek için yaptığımız pek çok faaliyette doğal varlıkları kullanmak zorundayız. İçtiğimiz su göl ve akarsulardan, yediğimiz meyve ve sebzeler topraktan, okuduğumuz kitaplar ya da kullandığımız derslerimizdeki işte test kitaplarımız, okuduğumuz romanlar ağaçlardan, kullandığımız elektrik yani enerji madenlerden, giydiğimiz kıyafetler için de suyu ve bitkileri ne yapmak zorundayız gençler? Kullanmak zorundayız. Tabii ki biz sadece bu şekilde doğadan ne yapmıyoruz? Yararlanmıyoruz. Bir de ekstra atıklarımızla ne yapıyoruz arkadaşlar? Doğayı etkiliyoruz. Yani aslında bizim gerçekleştirdiğimiz bütün faaliyetler, olumlu olumsuz her şey doğayı ne yapıyor? Etkiliyor.
Evet gençler, devamında ise çevre sorunlarından bahsetmek istiyorum. Sınırlı olan doğal varlıkların, yani bu güneş, hava, su, toprak gibi, yani doğanın bize karşılıksız sunduğu doğal varlıkları bilinçsiz tüketirsek ve bu tüketim sonucunda atıklarımızı maalesef doğaya bırakırsak çevre sorunlarına ne yapmış oluyoruz? Sebep olmuş oluyoruz. Yani gençler şöyle kısaca bahsetmek istersem gelişiminden. İnsanlar çok ilkel zamanlarda ne yapıyorlardı? Sadece avlanıyorlardı ve ihtiyaçları kadar avlanıyorlardı. O gün karnını doyurmak için ne kadar gerekiyorsa onu avlıyordu ve onun dışında çevreye ne yapmıyordu? Zarar vermiyordu. Ama gelişen dünya ile beraber insanlar ihtiyaçlarından ziyade ihtiyacı olmayanı da tüketmek ve üretmekle kendini mükellef görüyor. Haliyle gelişen şehirlerde sanayileşme ile beraber plansız ve hızlı bir şekilde bu faaliyetlerin artmasıyla çevre sorunları baş göstermiş oldu arkadaşlar. Evet gençler, herhangi bir maddenin ortamda uygun değerinden fazla olmasını ya da bulunduğu ortam için yabancı olan maddelerin hava, su, toprağa karışarak canlıların yaşamını olumsuz etkilemesine çevre kirliliği diyoruz. Yani doğada bulunması gereken bir malzemenin ya da bir maddenin olması gerekenden daha fazla olması ya da olmaması gereken bir maddenin doğada bulunmasına çevre kirliliği diyoruz. Ve insanlar çevre kirliliğini sürdürülen alışkanlıkları, yani devam eden olumsuz alışkanlıkları, nüfusun artmasıyla arkadaşlar maalesef günümüzde hava, su, toprak ne yapmış oluyor? Kirlenmiş oluyor. Ekstra ışık ve ses kirliliği de oluşmuş diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz arkadaşlar. Evet gençler, şimdi biz çevre kirliliğinden bahsettik. Dilerseniz çevre kirliliğini 3 başlık altında inceleyebiliriz. Yani hava kirliliği, su kirliliği ve toprak kirliliği. Bu kirlilikleri de arkadaşlar nedenleri ve sonuçları olarak ayırırsak eğer, hava kirliliği arkadaşlar enerji santralleri, fabrikalar ve araçlardan çıkan zehirli gazlar nedeniyle oluşabilir. Yani gençler önceki derslerimizde bahsetmiştim, hatırlayacaksınız. Bizler fosil yakıtları kullanırsak, yani çevreye zararlı gazlar açığa çıkaran kömür, doğalgaz, petrol, linyit, benzin gibi fosil yakıtları kullanırsak karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit gibi zehirli gazlar ne yapıyor? Açığa çıkıyor. Bunlar da havayı kirletiyor. Yani enerji elde ettiğimiz santrallerde, üretim yaptığımız fabrikalarda ve bir yerden bir yere gitmemizi sağlayan araçlarımızda bu yakıtları kullandığımız zaman havayı kirletmiş oluyoruz.
Devamında orman tahribi ve ormanların yangınları da arkadaşlar hava kirliliğinin bir diğer nedenidir. Çünkü biliyorsunuz bitkiler fotosentez yaparak havadaki bu kötü gazları temizliyorlar ve bizler için oksijen gazına çeviriyorlar. Yani temiz gaza çeviriyorlardı. Ancak biz insanlar ormanları tahrip edersek, ormanların yanmasına sebep olursak ne olmuş olacak? Havayı temizleyen faktörü ortadan kaldırdığımız için hava kirliliğine yine sebep olmuş olacağız. Devamında ise yine hayvancılık faaliyetleri sonucunda açığa çıkan metan gazı ne yapar arkadaşlar? Hava kirliliğine sebep olur. Peki bu hava kirliliğinin sonucunda neler oluyor? Tabii ki arkadaşlar hastalıklar ortaya çıkıyor. İnsanlarda solunum yolu hastalıkları, kalp damar rahatsızlıkları, enfeksiyonlar maalesef ne yapmış oluyor? Görülmüş oluyor. Canlı habitatları zarar görüyor. Yani biz havayı kirlettiğimiz zaman ya da ormanlara zarar verdiğimiz zaman canlıların yaşam alanlarını ne yapıyoruz arkadaşlar? Daraltıyoruz. Tabii ki küresel ısınma ve iklim değişikliği de bir diğer sonucu. Önemli bir sonuç arkadaşlar, bahsetmiştik. Fosil yakıtların yanmasıyla açığa çıkan bu zehirli gazlar dünyanın atmosferini bir yorgan gibi kapatarak güneş ışınlarının dışarı çıkmasını engelliyorlardı. Bu durumda buzulların erimesiyle beraber akabinde iklim değişikliklerine ne yapıyordu arkadaşlar? Sebep oluyordu. Yine hayvan ve bitkilerin de solunumlarının olumsuz etkilenmesi açığa çıkabilir arkadaşlar. Evet, bir diğer kirliliğimiz su kirliliği gençler. Su kirliliğinde yine nedenleri ve sonuçları diye iki başlık altında inceleyecek olursak plastik, metal, cam, yiyecek, sanayi atıklarının su kaynaklarına bırakılması, doğal olmayan tarım ilaçlarının kullanılması, gemi kazalarında oluşan petrol sızıntıları, evlerde oluşan yine sıvı yağ, deterjan gibi atıkların su kaynaklarına verilmesi maalesef su kirliliğine sebep oluyor. Yani biz atıklarımızı çöpe atmak yerine su kaynaklarına bulaşmasını sağlarsak, doğal olmayan kimyasal ilaçları tarımda kullanırsak arkadaşlar ve maalesef dikkatsizlik sonucunda gemi kazalarına sebep olur da petrol sızıntısı şeklinde deniz ve akarsuların kirlenmesini sağlarsak su kaynaklarımızı kirletmiş oluyoruz. Ve bunun sonucu arkadaşlar çok da masum olmuyor. Yine maalesef bulaşıcı hastalıklarla boğuşmak zorunda kalıyoruz. Canlılarda bulaşıcı hastalıklar görülüyor. Biz insanlarda tifo, dizanteri ve kolera gibi yine bulaşıcı rahatsızlıklar görülüyor gençler. Yine canlı habitatları zarar görüyor. Biliyorsunuz bu sularda yaşayan pek çok canlı türü, balıklar ve bitkiler mevcut. Bunların yaşam alanlarını daraltmış oluyoruz. Ayrıca aslında dolaylı olarak kendimize de zarar veriyoruz. Çünkü bu sularda yaşayan canlılarla beslendiğimizde bizim vücudumuzda da zehirli madde birikmiş oluyor arkadaşlar. Yani aslında insanlar faaliyetleri sonucunda yine aslında en büyük zararı kendisine vermiş oluyor.
Evet gençler, en sonunda toprak kirliliğinden bahsetmek istiyorum. Doğal olmayan tarım ilaçları yani kimyasal ilaçlar, sanayi atıkları, tıbbi ve elektronik atıklar, yiyecek atıkları ile plastik, kağıt, cam gibi ambalaj atıklarının toprağa bırakılması maalesef toprak kirliliğine yol açıyor. Yani çöpleri kullanmak yerine maalesef atıklarımızı yerlere, toprağa bıraktığımız zaman toprağı kirletiyoruz. Bunun sonucunda tabii ki tarımdaki verim ne yapıyor? Azalıyor. Yani sen toprağı kirletirsen, toprakta zehirli madde birikmesine yardımcı olursan, buna ön ayak olursan ne bekleyemezsin? Verimli bir toprak bekleyemezsin. Haliyle besinlerimizi ve bitkilerimizin oluşmasını, büyümesini sağlayan tarımdaki verim azalacak. Canlı habitatları zarar görecek arkadaşlar. Tabii ki bu toprakta yaşayan pek çok bitki ve canlı türü var değil mi? Böcekler, karıncalar, bitkiler. Bunların yaşam alanlarını daraltacağız. Ve devamında insanlarda kanser, deri hastalıkları, böbrek, karaciğer rahatsızlıkları gibi önemli rahatsızlıklar maalesef baş gösterecek. Yani arkadaşlar hava, su, toprak fark etmez. Biz bilinçli olmazsak, aşırı tüketim yaparsak ve maalesef araç atıklarımızı, oluşan atıklarımızı düzenli bir şekilde olması gereken yerlerde biriktirip imha etmezsek, çevreye bırakırsak, çevre kirlendiği zaman sonucunda maalesef canlılar, çevre ve biz olumsuz etkileniyoruz. Dolayısıyla biraz daha bilinçli olmak maalesef önemli. Yani bilinçli olmak son derece önemli aslında, maalesef de demeyelim. Biraz daha bilinçli olmalıyız. Evet gençler, bugünkü dersimiz bu kadar. Konumuzun devamını bir sonraki dersimde anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.